Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber her yerde aradım ama hiçbir yerde bulamadım. Fileden buldum. O mini Ozmo yumurtasını deniyoruz. Arkadaşlar bu bir bayram zamanı çok ünlüydü. Herkes bayram şekerini bundan alıyordu. Ben hiç bulamıyordum. Çünkü hani herkes aldığı için mi bulamıyorum neydi galiba. Bayramdan aylar, yıllar geçti. Yani belki de yıl geçmiştir. File market alışverişine çıkmıştım. O videoyu da göndereceğim. O videoda bunu buldum. Bunu deneyeceğiz. Bu da arkadaşlar şu arkadaki duvara bakmayın görüntüsüne. Orası şu posterler yüzünden çıktı. Oraya bir ya tekrar bir poster ya da bir aynı renk bir boya ya da bir tablo falan yapıştıracağım. Oraya halledeceğim. O zaman hiç vakit kaybetmeden konumuz olan şu mini Ozmo yumurtasına geçelim. Benim merak ettiğim şey, bunların içinden oyuncak çıkıyor mu? Öncelikle çıkmıyor az dedim ama şurasında şöyle bir çıkıntı gördüm. Burası da ayrı bir çıkıntı. Burasından yani içine oyuncak koyuyor olabilirler. Yani öyle bir düşüncem var. Açalım. Acaba çikolatası şey mi gibi? Normal ozmolar gibi. Ya da farklı bir çikolata mı? Ve arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi şurada bir delik var. Acaba oyuncak çıkacak mı? Ben bunu böyle demin ağzıma alsam belki oyuncak çıkar. Çıkaracağım, hem içinde göstereceğim. Oyuncak yok. Ve yarısı dolu yarısı boş. Nedenini söyleyeyim ben. Şu dediğim daire yerde içine şu beyaz şey dolduruluyormuş. Bu beyaz şey de buradan doldurulduğu için bu tarafta daha yoğun, bu tarafta hiç olmuyor. İçinde de oyuncak yok şöyle. Bir çikolatasını tek denemek istiyorum. Normal ozmolar gibi. Tek fark normal ozmolar yumurtası da yumurtadaki dış kap daha önce oluyordu. Bu birazcık kalın. Bir de tek kremasını deneyeceğim. Kreması sütlü.
Güzel, beğendim. Bir de sadece bir tarafında değil her tarafında olsa o krema daha iyi olurdu. Bir de şey adını unuttum. Oyuncak çıksa içinden. Yoksa bu bazı bir şey diyeceğim. Ben diyordum ki bunun için oyuncak çıkmazsa bu paraya değmez diyordum. Ve değmedi de. Bayağı bir pahalıydı. Fiyatını hatırlamıyorum ama cidden ben böyle görünce bu oldum ama almazsam içimde kalacaktı o yani. Onu aldım. Güzel. Dubai çikolatası çikolatı yapma videosu isteyenler yoruma yazsın. Çünkü ben Dubai çikolatası fındık kreması aldım. Antep fıstığı paraya kıyıp <laughs> aldım. Çok parayla. Para canım. Neyse arkadaşlar, aldım. İsteyenler yoruma yazsın. İstemiyorsanız da çekmeyeceğim abi. Çekmeyeceğim. Bu kadar net. Ama yapacağım. Belki Instagram'a da gönderirim. Ya bak şöyle yazalım. Ben bir tane anket oluşturacağım. Bir tarafta Instagram, bir tarafta YouTube yazacak. YouTube'a göndermemi isteyenler tıklayacak. Instagram'a göndermemi isteyenler tıklayacak. Hangisi daha çok sonra göndereceğim. Ama büyük bir ihtimal YouTube'a göndereceğim. Zaten sanki ankette de YouTube gibi gelecekmiş diyor. Ama belki anket yapmam. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşça kalın. Görüşürüz.